İçerisinde. Hepsini detaylandıracağız Gökhan'la beraber ama onun öncesinde bir Ahlatcı Yatırım'a gidelim. Yücel Tonguç Erbaş olacak karşımızda. Hoş geldiniz yayına. Özellikle dünkü işsizlik rakamları, işsizlik maaşı başvurularından sonra piyasanın çok olumsuz tepki vermediğini gördük. Ne vardı fiyatlamaların arkasında? Yani 3.3 milyonluk talebe rağmen, istihdam talebine rağmen piyasanın eksiye dönmemesi ve bugün Asya seansındaki fiyatlamaları neye bağlarsınız?
Evet, güzel. Günaydın. Şimdi bir süredir, yani yaklaşık bir haftadır piyasa biraz daha fiyatların normalleşmesine doğru gidiyor açıkçası. Yani dünkü aslında hem işsizlik haklarına başvuru hem büyüme rakamı Amerika'dan hem de aslında Fed'in önderliğinde aslında G20 toplantısında gördük ama genelde Fed'in önderliğinde bir likidite sağlayıcı rolünün de bir hafta içerisinde birçok adımla gerçekleştiğini görüyoruz. Aslında bugüne geldiğimizde, yani haftanın son işlem gününde hani fiyatlamaları neye bağlıyoruzu düşündüğümüzde biraz daha marjların daraldığını, oynaklığın azaldığını ve aslında hem aşağı doğru o dip seviyelerdeki oluşumun netleştiğini hem de bunun tepkisinin aslında aşağı yukarı bugünkü seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla dünya bir likidite sağlama konusunda ve virüs konusundaki sıkıntıları özellikle ekonomik anlamda giderme konusunda yaptığı çeşitli toplantılarla ve kendi merkez bankalarıyla aslında şunu ifade etti. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu varlık alımı da olabilir, faiz indirimi de olabilir diye. Dolayısıyla bunun fiyatlamasında biz Avrupa borsalarında işte DAX gibi veya Amerikan borsalarında bir %20 hareketle yukarı doğru yaşadık. Tabii sonrasında yani aslında bugün, dün veya bundan sonra açıklanacak bir süre veri akışının bence çok belki de sadece ekonomiye etkilerini gösterecektir belki data olarak ama çok fiyatlar üzerinde böyle önceden beklenmeyen bir tepki yaratacağını düşünmüyorum. Şu an için sağlanan destekle o geldiğimiz dip seviyelerden, yani piyasalar için konuşursak bir normalleşmeye doğru geldik. İşte Amerikan 10 yıllıkları görüyoruz 0.80, altında 1625, paritede doların değer kaybetmesiyle birlikte 1.10'ların üstüne, sterlinle birlikte orada da 1.20 hareketin üstünü gördük. Dolayısıyla bugün artık bence oyuna yeniden başlanıyor. Bu oyuna yeniden başlarken de aslında virüs konusunda Amerika'nın biraz daha ön plana çıkması, yani riskin önce Çin, sonra Avrupa ve sonra esasında Amerika'ya doğru sirayet etmesi ve bence piyasanın önümüzdeki dönemde, yani bugün kapanış sonrası bile pazartesi günü artık uzak doğudan sonra Avrupa ve Amerika'daki virüs gelişmelerine odaklanacağını, buradan gelecek haberlerle ve bu teşviklerle yukarı ya da aşağı yönlü kararını vereceğini düşünüyorum. Dolayısıyla uzak doğuda nispeten yatay, işte Amerika'da da vadelilerin hafif dünkü o paket sonrasındaki aşağı yönlü hareketini biraz buna bağlamak gerekiyor.
Bugüne bakarsak Borsa İstanbul tarafında ben bir nebze daha 90 bin ile 93 bin arasındaki aralık mı yoksa tekrar 90 bin altına doğru bir sarkma mı olacağı konusunu gün içi dünyadaki global piyasaların seyrine bırakacağımızı düşünüyorum. Tahminime göre bir süre daha Borsa İstanbul'da o dip seviyesi 85 bin ile 87 bin arasında oluşmuş gibi gözükecek. Özellikle 90 binin altında çok daha riskli durumlar söz konusu olmazsa yeni alışların gelmesini göreceğiz. Gün içerisinde biraz daha 90-92 bin arasında fiyatlama göreceğiz diye tahmin ediyorum. Kur tarafına bakarsak orada da dolar bazlı bir aşağı yönlü hareket var. Dolayısıyla bugün global piyasalarda doların seyrine göre kurda da tahmin ediyorum 6.37-6.44 arası biraz daha yatay ve aslında piyasalarında kapanışa doğru o bir haftalık süreçteki dolar seyriyle hareket edeceği, işte CDS ortalamalarına baktığımızda da artık risk algısında bir yerde doyuma ulaştığını görüyoruz. Dolayısıyla kurdaki hareketin ben bugün de sınırlı olmaya devam edeceğini söyleyebilirim. Son olarak belki yakından takip edenler için ons altına değinmek lazım. Burada sert bir yükseliş oldu. Özellikle işte likitte sağlama amaçlı satışların geldiğini gördükten sonra ama şu an o ETF'lerde pozisyonlar taşınıyor. Doların zayıflaması altına yaramaya devam ediyor. Fakat bir risk algısı altına yöneliş şu an için henüz gerçekleşmedi. Dolayısıyla belki marjlar biraz açık ama 1600-1635 arasındaki o hareketin bugün de devamını görebiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler aktardıklarınız için. Haftayı kapatmaya hazırlanırken artık haftanın son işlem gününde VİOP günü %0,21 yükselişle.